Ekonomiden kim anlar? Serhat Latifoğlu anlar mı? O iyi anlar. İyi anlar. O zaman ona soralım. Serhat Latifoğlu merhaba.
Merhaba Halil Bey, günaydın.
Ya şimdi <laughs> ben anlayamıyorum bazı şeyleri hakikaten. Bu Mehmet Şimşek ekibi geldi değil mi seçimlerden sonra? Yaptıkları ilk şey Merkez Bankası Başkanı ile birlikte neydi kızcağızın adı? Gaye Erkan.
Hafize Gaye.
Hafize Gaye Erkan'la birlikte aldılar yüzde sekizlerden dokuzlardan yanılmıyorsam faizi yüzde otuz beşe kadar getirdiler. Şimdi Mehmet Şimşek diyor ki tamam da diyor bak kamu maliyesi üzerine baskı oluşturmaktadır bu. E ben, sanki ben yükselttim o faizleri. Ne oluyor Serhat Bey bu faiz maiz konusu Mehmet Şimşek'in açıklamaları? Ayrıca bir başka haber daha var yine bu bütçede yaptığı konuşmadan herhalde. HES'ler, otoyollar, limanlar bilmem neler özelleştirilecek demiş. Tekrar bir e, sarmala mı giriyoruz, bir kısır döngüye mi giriyor Türkiye e, bu e, ekonomistler eliyle? E, bizi biraz aydınlatır mısınız bu konularda?
Tabii, teşekkür ederim Halil Bey. Ee, şimdi şöyle ifade edeyim, sadece kamu maliyesinde artış değil. E, hatırlarsanız e, ekonomi yönetimi geldiğinde Haziran ayında enflasyon yüzde otuz sekize kadar düşmüştü. yüzde seksen beşten seksen altıdan yüzde otuz sekize kadar. seksen beş seksen altıyı ne zaman görmüştü? Geçen yılın sonunda görmüştü. E, Haziran'da yüzde otuz sekize kadar düştü. Çok ciddi bir düşüş olmuştu. Ama şimdi yeni ekonomi yönetimiyle birlikte enflasyon yüzde altmış ikiye çıktı. Yani sizin verdiğiniz bilgiye ek olarak sekizlerden otuz beşe kadar çıkan bir faiz var ve bununla birlikte enflasyon da çıktı ve dolar kuru da fırladı. Yani yüzde kırka yakın bir e, döviz kuru da e, artış gösterdi. Şimdi yani Türkiye şu anda
İlgilendiren benzin mazot fiyatları bunlar geldiğinde on yedi on sekiz liraydı, şimdi kırk lira.
yani her şey artıyor. Yani şimdi şöyle bir Türkiye şöyle bir açmaza girdi. Yani yüksek faiz, yüksek kur, yüksek enflasyon sarmalının içine girdik. Bunu başlarda hatırlarsanız ilk ekonomi yönetimi geldiğinde sizinle bir program yapmıştık. E, başlarda daha sanki Sayın Kavcıoğlu'nun politikasında küçük revizyonlar yapılacakmış gibi bir imaj verilmişti ama e, şu anda öyle değil. Yani tam bir neoliberal ekonomi politikası izleniyor. Hemen tamamen bütün e, politika setiyle. Yani dolayısıyla da e, bu sarmalın içine girdik. Bu Türkiye için çok riskli bir sarmal. Şimdi e, benzer şekilde Arjantin de aynı hatayı yaptı. iki bin on sekiz yılında. E, hatta I M F gözetiminde yaptı ve I M F'nin e, tarihinde verdiği en yüksek oranda borcu verdi. I M F Arjantin'e elli milyar dolar verdi.
Ve e, üstüne titredi Arjantin'in. Bütün neoliberal e, ekonomi politikası setini uyguladı. Ne oldu sonuç? yüzde yüz elliye yaklaşan bir enflasyon ve faiz ve batık, neredeyse batmış bir ekonomi var. Şimdi Türkiye bu yola girdi. Ne yazık ki. Yani çok olumsuz konuşuyorum ama böyle. Kamu maliyesindeki artış tabii ki olacak. Yani bu da e, şimdi siz e, faizleri yüzde otuz beşi bir anda çektiğiniz zaman faiz maliyetiniz artar. Yani yeni borçlarınızı e, daha yüksek faizle e, çevirmeye başlarsınız. Şimdi e, Allah'tan şu anda e, yani Türkiye e, kamu borçluluğu açısından çok düşük bir seviyede. Yani hani bu açıdan e, eli rahat ekonomi yönetiminin. Dolayısıyla faiz maliyeti e, iki binlerin başında yüzde yüzün üstündeydi faiz maliyeti. E, buradan yüzde on beşlere çok aşağı seviyelere geldi artık. O kadar çok düştü ki burada yani ekonomi yönetimi bu anlamda, hani genel anlamda AK Parti'nin e, bu borçluluğu düşürdüğünü söyleyebiliriz. Burada başarılı oldu ama e, bu enflasyonla mücadele konusunda başarılı olamadı. Tam başarıya ulaşmak üzereyken de Sayın Kavcıoğlu zamanında birden bir e, ekonomi yönetiminde değişikliğe gidildi. Tam aksi politikalara, yani neoliberal politikalara bir dönüş oldu. Bu iki binlerin başındaki politikalardı bunlar. E, şimdi e, ne oluyor dediğimizde evet, enflasyon, faiz e, ve kur sarmalının içine girdi Türkiye. Şimdi bu e, sarmalın içerisinde şimdi bu e, Cuma günü enflasyon rakamları açıklanacak.
Ne bekliyorsunuz?
Bunun da aylık olarak yüzde dört olması bekleniyor. E, bildiğiniz gibi otuz sekizden altmış ikiye çıkmış bir enflasyon var. yüzde dört daha eklersek altmış altı olacak. E, iki ay daha var. Bunda en az yüzde altı daha geldiğini düşünsek yüzde yetmişe yakın bir enflasyon göreceğiz.
Vallahi ben olsaydım bu ekonomi cehaletimle otuz sekizden yüzde yetmiş ikiye çıkaramazdım yani.
Yani tam da
Demek ki bir takım şeyler e, bilmekle oluyor. <laughs> Bilgiyi neye kullandığınıza bağlı demek ki.
ben bunu ideolojik körlük olarak görüyorum. Yani bakın, enflasyonla mücadele parasal sıkılaştırma olmaz.
İdeolojik körlük mü, ideolojik bağlılık mı? Hangisini tercih edelim Serhat Bey?
Yani neoliberal e, ideolojik körlük. Bu şimdi e, serbest piyasacılık, neoliberallik. Yani bunlar elli yıl öncesinin e, işte Özal döneminin e, verdiği, getirdiği bir şeydir. E, I M F'nin dünyaya dayattığı, yani Amerika'nın başta olmak üzere Avrupa e, emperyalizminin, kapitalizminin e, dayattığı ve başarısız olan, defalarca da başarısız oldu. Yani hem kendi ülkelerinde başarısız oldu, hem kendi ülkelerini krizlere sürükledi defalarca. Hem dünya ülkelerini, yani I M F eliyle uyguladıkları hangi ülke varsa hepsinde, hemen hemen hepsinde başarısız oldu bu politikalar.
Ve bu politikalar şunu sağladı. Yani başarısız oldu derken o ülkelerin kalkınmasında çok büyük bir darbe indirdi. Bunu yani daha açık söyleyeyim, daha net söyleyeyim. Başarısız oldu derken neyi kastediyorum? Büyümeyi yavaşlattı, kalkınmayı yavaşlattı ve dışa bağımlı hale getirdi bu ülkeleri. Özellikle gelişen ülkeleri söylüyorum. Kendi ülkelerini, yani gelişmiş kapitalist ülkeler kendi içlerindeki dengeleri değiştirdiler. Yani daha finansallaştı, sanayi ikinci plana düştü, daha finansal, işte, e, işte teknolojinin ağırlıkta oldu veya başka, yani oradaki yapı değişti, sermaye yapısı değişti, el değiştirdi. Ama gelişen ülkelere çok kötü bir etkisi oldu. Gelişen ülkeleri küreselleşme adı altında e, bu ülkeleri daha bağımlı hale getirdi gelişmiş kapitalist ülkelere. Sermaye aktarımını daha da fazlalaştırdı. E, daha karlı bir hale getirdi ve sermaye akımlarının serbestleşmesini sağlayarak da bu işi kolaylaştırdı. Yani sermaye, servet transferini gelişen ülkelerden, yani sömürülmesini diyelim, e, bu ülkelerin, gelişen ülkelerin sömürülmesini kolaylaştırdılar. Yani bu neoliberal reçeteler buna yarar zaten. Şimdi farkındaysanız ne diyor Sayın Mehmet Şimşek geldiğinden beri? İşte serbest, serbestleşme, e, rasyonel zemin, yani rasyonel zeminden kastedilen neoliberal politikalar, e, işte Merkez Bankası bağımsızlığı, e, işte Merkez Bankası'nın e, işte e, klasik e, politikalara geri dönüş yapması, e, şeffaflaşması gibi, serbestleşmesi, piyasaya serbest müdahale yapmama gibi kavramlar. Kaldı ki bunu da yapamadı. Çünkü Türkiye gerçekliğiyle uyuşmuyor. Bakın Halil Bey, şöyle söyleyeyim. Şimdi serbest bıraktılar. Kur ne oldu? Haziran, Temmuz, Ağustos. Yüzde kırk bir anda fırladı. Siz Türkiye'de bunu yapamazsınız. Yani Türkiye enerji bağımlılığı yüksek. Ee, yüksek oranda e, sermaye akışı olmayan, sermaye yetersizliği olan bir ülke. Siz burada serbest piyasa uygulayamazsınız. Yani bu e, çocukça bir yaklaşım. Yani gerçekçi değil, rasyonel zemin dedikleri şey aslında irrasyonel zemin. Yani bu şeye benziyor. E, şimdi nasıl Amerika'nın maskesi nasıl düştü? İsrail'in yaptığı soykırımla birlikte Avrupa'nın maskesi. Ne diyorlardı? Demokrasi, insan hakları. Biz insanları seviyoruz, humanistiz vesaire. Ne oldu? Yani bu kavramları e, çok basit bir şekilde e, çarpıtırlar. Bildiğiniz gibi. Ekonomide de aynı şeyi yapıyorlar. Rasyonel zemin dedikleri şey neoliberal, klasik, çoktan çöpe atılmış, tarihin çöplüğüne atılmış, başarısız olmuş, gelişen ülkelere sekte vurmuş gelişmelerini, kalkınmalarını sekte vurmuş e, kavramlardır bunlar. Rasyonel zeminde değiliz. Tam tersine irrasyonel zeminde ilerliyoruz.
Ya anladım ama bakın Mehmet Şimşek orada gülümseyip duruyor. Yani bu kadar irrasyoneliteye böyle gülümsenir mi?
Nasıl anlamadım?
Mehmet Şimşek diyorum görüntülerde dünkü meclis toplantısında gülümseyip duruyor. Böyle bir irrasyonaliteye gülümsenir mi? Garip değil mi?
Evet, evet yani e, yani bu bilmiyorum yani bu politika değişikliği hata. Yani ne ne dersek diyelim. Yani bana kalırsa sürdürülebilir değil. Hani çok sürdürülebilirlik diyorlar ya, bir de kullan, çok sık kullandıkları kavram. Hayır, bu sürdürülemez. Çünkü Türkiye gerçekleriyle uyuşmuyor artık. Yani siz neoliberal politikaları büyüyen, çok hızlı bir e, büyüyen bir ekonomi var. Son beş altı yılda bütün dünyaya yayılmış, ihracat yapan, e, ihracat rekorları kıran çok dinamik bir ülke var artık. Yani sanayisi, e, üretimi gittikçe daha fazla ağırlık kazanmaya başlamış ve gelişen bir e, şey var, ekonomi var. Siz şimdi bu ekonomiye gelip e, finansal e, şeylerle, müdahalelerle e, ket vurmaya kalkışırsanız çok büyük darbe vurursunuz bu ülkeye. Yani bir de Türkiye şu anda e, bölgesinde iddialı bir ülke. Yani artık bölgede önemli bir aktör. Siz bölgede aktör olmuş olan bir ülkeye gelip e, ta elli yıl, kırk yıl öncesinde reçetelerini uygulamaya kalkarsanız e, duvara toslarsınız. Yani buradan bizim bir an önce neoliberal e, tortulardan kurtulmamız lazım. Hani bunu yapmamız gerekirken tam tersi yapıldı. Yani bu e, doğru bir yaklaşım değil.
Evet.
Türkiye'yi daha çok uçuma sürüklemekten Türkiye'nin Türkiye'nin bölgedeki iddiasını kaybetmesine sebep olur. Çok büyük bir zafiyet getirir ekonomi.
O iddiayı kaybetmek de hayati bir şey.
Yani şimdi orta vadeli
Ee, yani ortalama bir iddia değil o. Yani Türkiye'nin etrafı kuşatılmış askeri üslerle, silahlarla, şunlarla, bunlarla. Yani böyle bir ortamda Türkiye'nin iddiasını kaybetmek, ortalama bir iddiayı kaybetmek değil, hayatiyetiyle ilgili bir şey olur.
tabii.
Ee, bakın Cumhuriyet'te bir e, ekonomist, e, Profesör e, şey Özer, Mustafa Özer diyor ki, Profesör Mustafa Özer, yerel seçim sonrasına işaret ediyor. Emekçi ve yoksul kesimler çok e, kesimleri çok zor günler bekliyor. Hayat pahalılığı dayanılmaz hale gelecek. iki bin yirmi dörtte staglaf, stagflasyona giren ekonomi görürsek sürpriz olmayacak diyor. Şimdi milletin bütün derdi e, geçim derdi. E, Mustafa Özer de diyor ki daha da beter olacak yerel seçimlerden sonra.
Şimdi
Biz e, bunu genel seçimler, biz genel seçimlerden sonra beter olduk.
tabii şimdi
Yerel seçimlerden sonra daha beterlik bir durum mu var?
şöyle e, orta vadeli planda ve kurulunun açıkladığı hedeflerde, Mehmet Şimşek'in açıkladığı hedeflerde yüzde otuz üç iki bin yirmi dörtte bekliyor. Ama bu gerçekçi bir beklenti değil. Onu söyleyeyim, altını çizeyim özellikle. E, I M F yüzde elli bekliyor. Piyasadaki beklenti yüzde kırk beş ki bunlar da bence iyimser. Yani bu tempoda giderse, e, bu şekilde giderse, yani enflasyonun e, köküne inilmiyor.
Enflasyonun kökeninde ne var? Türkiye'nin enerjideki dışa bağımlılığı yüksek. Biz ihracat yapan bir ülkeyiz ama ithalata da bağımlıyız. Yani ihracat yaptığımız zaman yüksek oranda ithalat yapıyoruz. Bu da e, döviz talebini yükseltiyor. Döviz talebi yükselince ne oluyor? Bu da enflasyonu körüklüyor. Türkiye'de dolarizasyon çok yüksek. Yani böyle bir açmaz var. Şimdi bizim çözmemiz gereken, ha bir de şu var, o da çok önemli bir soru. E, bütün sektörlerde bir tekelleşme var. Ve bu tekeller son derece keyfi zamlar yaparak piyasaları e, manipüle ediyorlar, fiyatları manipüle ediyorlar. Bu derecede yükseltiyorlar. Şimdi bunlar, bu etkenler bir araya gelince enflasyon kronikleşiyor. E şimdi bizim bu, bu sorunu çözmemiz lazım. Bunlara dönük adımlar. Şimdi e, Mehmet Şimşek ne yapıyor? Geçmişteki ezberlerle hareket ediyor. Parasal sıkılaştırma. İşte Merkez Bankası'nın sanki elinde bir sihirli değnek var. Dokunduğu zaman her şey düzelecek gibi bir yaklaşım gösteriyor. Ama öyle olmuyor işte, görüyoruz. Enflasyon gittikçe artmaya devam ediyor. Düşmüş bir enflasyon varken, düşüş trendine girmiş bir enflasyon varken yükseliş trendine girdi enflasyon. Yani demek ki yeterli olmuyor. Hatta şimdi e, seçim öncesinde sık sık e, neoliberal politikaların uygulanması gerektiğini savunan neoliberal iktisat politikacı şimdi e, Merkez Bankası'nın yeterli olmayacağını bir anda söylemeye başladı. E, ne oldu şimdi? Demek ki e, böyle olmuyormuş. Yani parasal sıkılaştırmayla sadece enflasyonla mücadele edilemiyormuş. Bu gerçeği şimdi onlar da kabul ediyorlar. E, ama iş işten geçti. Şimdi e, bu politikalar e, uygulanacak, devam edecek. Bunu görüyoruz kararlılıkta. En azından yerel seçimler böyle devam edecek gibi görünüyor. Ama e, ümit ediyorum ki ben yanılırım. O tempoda giderse enflasyon devam edecek. Çünkü enflasyonun kökünden çözecek olan önlemler alınmıyor. Yani ne tekelleşmeye önlemler alınıyor, e, ne dolarizasyona karşı önlemler var. Etkin değil. Bazı şeyler yapılıyor, etkin değil. Ne dışa bağımlılığı dönük olarak ithal ikamesini arttıracak. Yani üretim yapımızı değiştirmemiz lazım. Hem üretimi arttırmamız gerekir, üreticiyi desteklememiz gerekir. Hem de üretim yapımızı, yani ihracat yaparken dışa bağımlılığımızı azaltmamız gerekir. Enerji bağımlılığı konusu orta uzun vadeli bir konu. Onunla ilgili adımlar atıldı ama meyvelerini daha sonra toplayacağız. Orada çok fazla yapılabilecek bir şey yok. Belki e, Rusya, e, İran ve Körfez ülkeleriyle yapılacak anlaşmaları yenileme gibi bir adım atılabilir. Burada bir çözüme gidilebilir. Yani toparlarsak sonuç itibariyle e, bu politikalarla bu sarmaldan çıkmamız mümkün değil. Onun özellikle altını çizeyim.
E başka politika icat etmiş Mehmet Bey. Yepyeni bir soluk getirmiş ekonomiye. E, yaptığı açıklama şöyle. Bakın nasıl kurtaracak e, ülkeyi.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, önümüzdeki dönemde elektrik üretimi A Ş'ye ait hidroelektrik santralleri yani H E S'ler, limanlar, otoyollar, köprülerle arsa ve arazilerin özelleştirileceğini söyledi. Bulmuş çareyi.
Şimdi özelleş, özelleştirmeler ne getirdi Türkiye'ye? Yani hiçbir şey getirmedi. Tam tersine e, kamu varlıkları azaltıldı. Bu çok büyük bir zarar verdi. Şimdi bu Türk piyasanın, serbest piyasanın, yani serbest değil, aşırı serbest. Onun özellikle altını çizeyim. Türkiye'de serbest piyasa yok. Türkiye'de aşırı serbest, kontrolsüz, başıbozuk bir yapı var. Bunun olma sebeplerinden biri bu özelleştirmelerdir. Yani sadece kamu varlıklarımızı kaybetmiyor. Aynı zamanda da kuralsızlık da geldi bu özelleştirmeler yüzünden. Ee, o piyasalarda devletin varlığı, çok sayıda piyasada devletin varlığı ya minimize oldu ya yok oldu ya da etkisiz kalındı özelleştirmelerden dolayı. Şimdi özelleştirme yapmak yerine onları ya ihya etmemiz lazım. Tabii ki burada bir hani burada da şu yaklaşım da yanlış. Hiçbir özelleştirme olmasın. Bu da yanlış. Yani etkin olmayan, yani devlet, devlete nema getirmeyen, devletin varlığının olmaması gereken bazı sektörler var. Yani buralarda tabii ki özelleştirme olması gereklidir ama bunlar çok az sayıda. Yani şu anda Türkiye'nin ihtiyacı olan özelleştirme değil, kamulaştırmadır. Daha çok kamunun olması gerekiyor. Daha çok kamunun etkin olması lazım. E, kamu özel işbirliği de olabilir. Yani illa sadece kamu olması gerekmiyor. Çünkü kamu da belli bir hantallık getirebiliyor bazı sektörler. Orada kamu özel işbirliğiyle de yapılabilir bazı işler. Ama kamunun mutlaka artık daha etkin olması lazım. Daha çok devletçiliği konuşmamız lazım. Özelleştirmeyi değil. Bu az önce söylediğim gibi bütün dünyada gelişen ülkelerde bir politika seti getirildi. Nedir? Finansallaşma, parasal sıkılaştırma, Merkez Bankası yoluyla ekonomiye müdahale etme, sihirli bir değnek varmış gibi. Burada amaç şuydu, e, serbestleştirerek paranın akışını reel faiz elde etmek. Yani e, kapitalist ülkelerdeki, gelişmiş kapitalist ülkelerdeki fazla sermayeyi e, para manipülasyonları yaparak yüksek reel faiz elde etmek, sömürmek. Onların, o gelişmiş ülkelerin sermaye ihtiyacını onlara borç vererek çok yüksek faiz, yani enflasyonun üstünde de bir faiz elde ederek kendi ülkesinde elde edemeyecekleri, kendi ülkesindeki faizlerin beş on katı, yirmi katı, bazen yüz katı kadar faiz elde ederek e, gelir elde etmesini sağlamaktır. İkincisi de özelleştirmelerle e, o piyasaları ele geçirmektir. O ülkelerin e, karlı olan sektörler, özellikle büyük sektörler, telekom, enerji, e, işte ulaştırma gibi çok stratejik sektörlerde e, yüksek karlar vardır, tekel karları vardır. Tekel karları çok yüksek karlardır. E, normal piyasada elde edebileceğinin çok çok üstünde karlardır. Bunların e, elde edilmesini sağlamaktır, kolaylaştırmaktır. Özelleştirmelerin amaçlarından biri budur. Diğeri de milli ekonominin tahrip etmektir. Yani siz özelleştirme yaptığınız zaman o ekonominin milli özelliğini kaybettiriyorsunuz, e, zarar uğratıyorsunuz. E, zaten o ülkelerdeki milli burjuvazi çok gelişmemiş olduğu için genellikle o bazı sektörlerde e, orayı da tahrip etmiş oluyorsunuz. Yani sonuç itibariyle e, böyle bir e, bir politika seti. Burada tabii ki gelir dağılımını bozmak da var. Yani e, siz az önce
Anladım ama e, Serhat Bey, bakın milli ekonomiden vazgeçerseniz T C G Anadolu'nun arkasına yüz tane savaş gemisini nasıl e, dizip boğazdan geçireceksiniz bir daha? İşin e, tek boyutu ekonomi değil ki, yani Türkiye'nin beka meselesi bu.
tabii, tabii şimdi
O yüzden biraz daha e, ciddi bakmak lazım gibi sanki.
şimdi tabii tabii şimdi biz diyelim ki özelleştirdik şeyi, savunma sanayisini. Bu başarı elde edilebilir miydi özelleştirme olsaydı? Elde edilemezdi. Yani burada bakın savunma sanayi çok güzel bir örnektir. Karma ekonominin, devletçiliğin, planlamanın güzel bir örneğidir. Şimdi AK Parti iki çelişki içinde. Bir tarafta savunma sanayisinde çok büyük bir başarı var. Çok güzel örnek bir başarı. Ee, bu başarı sayesinde biz şu anda biz iddialıyız bölgemizde. Ama öbür tarafta da işte neoliberal politikalar izlenip enflasyonla mücadele edilmeye çalışılıyor ama edilemez. Şimdi bu gerçeği görmemiz lazım. Yani biz savunma sanayisindeki modeli bütün ekonomiye uygulamamız gerekiyor. Tabii ki e, her sektörde devletin olabileceği oran bellidir. Yani bazı sektörlerde devletin ağırlığı daha yüksek olabilir. Bazı sektörlerde daha az olabilir. Ama planlı bir şekilde bunu e, sektörün öncüleriyle, sektördeki e, şirketlerle birlikte, kamu özel işbirliğiyle de o sektörü e, ayağa kaldırabilirsiniz. Hem hızlandırırsınız, hem büyümeniz hızlanır, katma değeriniz artar. Yani şimdi serbest bir, yani sadece o e, sektörün temsilcilerine, özel sektör e, şirketlerini bırakırsanız onlara da zarar verirsiniz. Ülkeye de zarar verirsiniz. Yani bu serbest piyasa takıntısından çıkmak lazım artık. Yani Türkiye'nin böyle bir lüksü yok. Yani bu serbest piyasa çok bir illüzyondur zaten. Hiçbir zaman kapitalist ülkelerde de olmamıştır. Bu sadece geçici belli sektörlerde, belli dönemlerde, kapitalizmin ilk geliştiği dönemlerde dönem dönem yaşanmıştır. Ama gerçek anlamda bir serbest piyasa hiçbir zaman olmamıştır. Hep tekeller var olmuştur.
Evet.
Ya devlet birilerini el vermiştir, yükseltmiştir. Bu Batı'da da böyledir. Türkiye'nin geçmişinde de böyledir. Yani bugün var olan holdinglerin hepsinin kökeninde devletin verdiği destekler ve e, hibeler vesaire, hani çeşitli e, avantajlar vardı. Yani bu avantajlar olmasaydı bugün bu politikaların hiçbiri olamazdı. Gerçeği kabul etmemiz lazım. Dolayısıyla da e, şimdi e, zaman daha çok devletçilik zamanı. Yani işte görüyoruz. Yani bir anda e, bir savaş tehlikesi var. Şimdi siz bu savaşa yasayla giremezsiniz. Siz bu savaşa hazır olmanız lazım. Devletin daha etkin olduğu, planlı üretimin yapıldığı, daha çok üretimin yapıldığı ve tabii ki de e, gelir dağılımını da düzeltmeniz lazım. Yani şimdi bu kadar e,
Anladım hocam. Yani iç gelir dağılımının düzeltilmesi demek, iç cephenin sağlam tutulması demek. Ekonomide devletçiliğin öne çıkması demek, dış dünyaya karşı bir savaş ihtimaline karşı devletin ciddi bir biçimde sağlam tutulması demek. E, tabii e, bütün bunları da ulusal kanaldan başka söyleyen e, bir televizyon yok. E, işte Serhat Latifoğlu ulusal kanalda çıkacak, söyleyecek ki işin doğrusunu anlayacağız. Yani burada şey de ortaya çıkıyor. Görev Vakfı'nın e, başlattığı kampanyanın da önemi ortaya çıkıyor. E, Umuda ortak ol, çözüme ortak ol e, kampanyasına. E, ulusal kanalı daha sağlam hale getireceğiz. Ulusal kanalı e, bir atılım yaparak e, daha lider bir kanal haline getireceğiz. Yoksa bu Mehmet Şimşekler, Hafize Gaye Erkanlar, şunlar bunlar bu masalları daha çok anlatır durur. Onların karşısında bir ulusal kanal gerekiyor. Ee, var mı kampanya ile ilgili e, bir mesajınız?
tabii e, kampanyayı destekliyorum. Ulusal Kanal e, çok önemli. Sizin de söylediğiniz gibi. E, yani en, en azından konvansiyonel e, işte bildiğimiz e, medyanın dışında daha çok sesin çıkması gerekiyor. Çünkü e, bildiğimiz gibi yıllardan beri biz hep onları dinliyoruz. E, konvansiyonel medya ne yapıyor? Ana akım medya işte e, tipik neoliberal politikaları her zaman destekleyen bir söylem tutturuyor. Dolayısıyla ulusal kanalın varlığı ve sesi bu anlamda çok çok önemli.
Peki. Serhat Latifoğlu, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Merhaba arkadaşlar, ben Halil Nebiler. Ulusal YouTube kanalına göz attığınız için peşin peşin teşekkür ederim. Eğer daha fazla video, program özeti, ne bileyim canlı yayın falan izlemek isterseniz sağ taraftaki abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Butonlar da aşağıda mı yukarıda mı? Aşağıda galiba, değil mi? Heh, oraya tıklayabilirsiniz. Son dakika haberleri için ulusal uygulamasını indirmeyi unutmayın. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim.